İlçe Yönetim Kurulu arkadaşlarıma buradan Abdurrahman Berrak, Şakir Seydoğlu, Aynur Çelik, Esra Yeşil, Akkan Kılıç, Ertan Yılmaz, Selim Özdil, Yusuf Sentürk, Vural Fidan arkadaşlarıma da buradan hepsine selamlarımı söylüyorum. Selamlarımı iletiyorum. İyi ki varlar. İyi ki onlarla beraber bir yönetimdeyim ve onların başkanıyım. Onların başkanı olmaktan her zaman onur ve gurur duydum. Duymaya da devam edeceğim.
Evet, peki siz aday olacak mısınız seçimlerde? Var mı böyle bir siyasi hedefiniz?
Tabii ki e, az önce de bahsettiğim gibi eğer hedefiniz ve bir istikametiniz yoksa bu yolda yürümenize gerek yok. Gelecek Partisi olarak bizim istikametimizde, hedefimiz de var. Gelecek Partisi olarak hem yapılacak genel seçimlerde hem de yerel seçimlerde belediye başkanı ve benim de e, yaklaşan ilk genel seçimde genel başkanım işaret ederse milletvekili adayı olurum.
Sizin var mı adaylık hedefiniz?
Ama onun haricinde genel başkanımıza da ifade ettiğim daha önce e, ben iki bin yirmi dokuz seçimlerinde İzmit Belediye Başkanı adayım ve başbakana müsaade ederseniz ben çalışmalarıma şimdiden başlıyorum dedim ve bunu yaklaşık sekiz ay önce söyledim ve sekiz aydır da her gittiğimiz platformda da söylüyoruz.
Evet.
Ee, Allah mani etmezse o güne kadar ömrümüz baki olur. iki bin yirmi dokuzda sağ olursak temennim ve niyetim İzmit Belediye Başkanı adayı olarak e, İzmitli hemşerilerimin karşısına aday olarak çıkmak, onlara yapmak istediğimiz hayallerimizi ve projelerimizi anlatarak onların desteğini almak, takdir ederlerse de belediye başkanı seçilmek.